Beyçelik Gestamp Cup'ta eleme maçında bu akşam bir tarafta Son Bükücüler, diğer tarafta Punta Gençlik vardı. Centilmence geçen bir mücadele oldu. Ee, iki takım da futbol oynamaya çalıştı. Ee, son bükücüler biraz daha fizik olarak üstündü. Güç olarak bahsediyorum. Ee, maçı da kazandılar. Tebrik ediyoruz. Güzel galibiyet Cengiz Kaptan. Maç, maçla ilgili neler söylemek istersin?
Yıllardır beraber oynuyoruz zaten. Çocukluk arkadaşlarımız diyebiliriz yani, aynı fabrikada çalışıyoruz. Onun da etkisiyle biraz daha iyi organize olduk. Arkadaşları tebrik ederim. Güzel bir organizasyon. Düzenleyenlere de teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Ee, bundan sonraki e, elemeyi atladınız. Bundan sonraki maçta başarılar dileriz.
Teşekkürler.
Kaptan, bugün e, kaleyi devraldın. Bence kalede de çok iyiydin. Gerçekten harika işler yarattın. E, ama biraz defans biraz sanki e, eksik yakalandı sürekli. İkiye birlerde hepsinde gol yemek zorunda kaldın. Haliyle yani yapabileceğim bir şey yoktu. Ama yine de iyi mücadele ettiniz takım olarak da tebrik ederiz. Senin de görüşlerini alalım.
Vallahi dediğiniz gibi ikiye birlerde, üçlere birlerde normal maçlarda böyle goller yenmez yani. Bir ya da iki tane yenir.
Aynen.
Maalesef bizim arkadaşlarımız biraz bugün bayağı kötüydüler. Sağlık olsun. Tebrik ederim ben karşı.
Ee, inşallah e, başka sezonlarda görüşürüz.
İnşallah. Sağ olun.
Elendiniz. Geçmiş olsun dilerim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler.
Tebrik ederiz.
Teşekkür ederim.
Bundan sonraki maçlarda başarılar dileriz. İyi akşamlar.
Sağ olun.